Şimdi biz bunu yaptık. Chapter bitti. Bir de ekstra epiloji var arkadaşlar. Epilog aslında, epiloji değil de epilog. Onu da yaparsanız 5 tane başarım var. Oyunu fulllemek istiyorsanız yapacaksın. Eşek gibi yapacaksın bence. Yapmalısın da. Bu ben bunu hatırladım. Bu bayağı bir şeydi ya. Bu uğraştırıyor. Ama ben hızlıca yapacağım. Şurada bir el sembolü vardı. O el sembolünü yaptığımda bana bir parça veriyordu. Buradan da şunu şöyle yapman gerekiyormuş. Ben salak gibi bakmıştım yarım saat. Küçük çark. Şimdi bu çarkı nereye sokabilirim? Ha, şu var. Tamam, okey. Şunu şöyle aşağıya çektiğimizde burası geliyor. Bu üçgen olan o piyanoyu çıkartacak çekmece diyelim ya da piyanonun bulunduğu çekmeceyi açabilmek için iki tane demir parçamız var. Bunları yol üzerinden çekeceğiz. Buradaki amaç arkadaşlar şunların hepsini tek seferde yakmaya çalışmak. Bu biraz karışık. O yüzden dikkatlice izleyin. Şimdi bunu bir kere yaptım ya. Bunu ilk yuvaya sokarsam bu açılacak. Sonra sıfırlanacak. Sonra siyaha gitmem gerekiyor. Onu biraz karışık bir yolla yapacağız. Nedenini şöyle, aslında karışık değil. Sizin için beynim daha kolay bir yöntem buldu. <laughs> Çok hızlı bir şekilde. Buradan bir buton çıkıyor. Bunu açıyoruz. Ve soğuk şeyim bitti ya. Soğuk içeceğim bitti abi. Burada bizim bu ne biliyor musunuz? Buraya bunun üstüne 4 farklı mücevher koyacağız ve bu mücevherlerin işte efendim cennetin kapısını açacak. Abi bunlar altın mı? Neyler? Masa altın kaplama olabilir de altınla işimiz yok oyunda. Metal bir top. Bu topun içine açıyorduk diye hatırlıyorum. Hop. Şey değil mi böyle Green Goblin'in şeyi vardı böyle. Gaz bombası mı bir şey bombası. Şunu alacağım bir dakika. Şunu alabilir miyim? Çarkı. Eyvallah. Eyvallah kardeş. Görüşürüz. Kendine iyi bak. O çarkı da buraya koyuyoruz. Halil Fındıkçı. Fındığın kilosu kaç para Halil? Gelir gelmez sana bunu sordum şimdi bak. Aleykümselam. Kaç kilo oldu lan hakikaten bir fındık? Karadenizli var mı aranızda? Biz Karadenizliyiz. Arada geliyor böyle. Beleş fındık.
Aslı bana poşet poşet şey verirdi. Fındık verirdi. Gizemli gizemli bir şekle sahip bir anahtar. Allah Allah ya. Bu anahtarı da şuraya bir yere sokacaktık ama nereye acaba? Bunun yuvası ha şuraya, tamam. Pumpkin bombası mıydı? Pumpkin. Bilmem. Hatırlamıyorum ki. Şimdi bu bize masanın içinde bir şeyleri çalıştırıyor herhalde. Bardağım nasıl? Çok tatlı değil mi? Şimdi bunun olayı şu. Bunu her döndürdüğünüzde bir şey geliyor. Ya bu aslında aşağıya iniyor, yukarıya çıkartıyor yaptığınız o hareket. Aynı zamanda şuradan da bir dakika, bir dakika. Heh. Şuradan da bir parçayı açıyor. Yani aslında bunun içinde dönen bir mekanizma var. Boş odacıkları onu döndürerek şuraya denk getiriyorsunuz. Bakın şurada bir şey daha var mesela. Bunu şimdi yukarıya geçireceğim ben ki bu sefer onu alabileyim. Yani şu hareketi yapıyorum. Bu sefer onu yukarıya. Bir yandan sıcak. Ben doldurmuşum, bir de sıcak kahve içmişim. Üzerine sıcak çay içiyorum. İntihar ettim ya dün resmen ben. Resmen kendimi patlatmışım ben. Şimdi ben bunu terlik zannediyordum ama <clears throat> bu bayağı büyük görünüyor ama küçük bir şey. Şuraya takıyoruz bunu. Nereden anladık? Şuradaki şeylerden. Yuvalardan. <clears throat> Piyano buradan. Piyano oradan değil, buradan çıkıyormuş bu arada ya. Evet. Burası zor. Bu buraya mıydı? Yok. Şimdi onu da yanlış hatırlamıyorsam buraya sokuyorduk. Evet. Şimdi burada da bir bulmaca var. Bugün bu oyun bitecek, uyumak yok. Yok, bitiririm ben şimdi bunu. Bitti zaten ya. Bu Apple şey ana hikaye bitti yanlış hatırlamıyorsam. Bu şey zaten. Şimdi bu ortadayken bunun içindeki mekanizma döndüğü için buraya arkadaşlar saat normali bu. Normali bu. Diyor ki senin şu sağ tarafa şunu, sol tarafa da bunu getirmen gerekiyor. Asmalı gözle işte ters C diyelim buna. Onu yapabilmen için bunu diyelim önce soldan 2C'den başlayalım. Bunu döndürüyoruz böyle. Sonra bunu geliyoruz. Şöyle 2C yapacağız bunu. Tamam, 2C. Buranın 2C olduğunu söylüyorum sisteme. Şimdi gözü de yaptık. Ne oldu? Bak kaçırdık. Şunu tekrar ortaya mı almam gerekiyor?
Heh, aynen. Buralar açıldı. Buralara basıyoruz. Burada bir sayı çıkıyor arkadaşlar. Bu sayıyı şöyle bulmuştum ben. Mesela 5 var, 7 var, bir de 2 var. Tamam mı? Bunu döndürebiliyorum ben. Belli bir işte şeyde kombinasyonda bunu bulmaya çalışacağım. Hangisi oturuyorsa. Mesela 3. Okey. Burada muhtemelen 7 var. 573. Ya 5 dakika uğraşırsın mesela. Bence gerek yok yani. Bu çıktıysa vardır bir sebebi, değil mi? Şimdi bize buradan iki taraflı bir şey verdi. Amacımız bunları hareket ettirmek. Şu anda bu kısım açık. Ben buraya bunu daha doğrusu döndürerek, ama döndüremiyorum. Bunu döndürmem için ekstra bir hareket yapmam gerekiyordu sanırım. Evet, bunun hareket etmesini sağlamam için şu iki köşeye de benim bir çeşit parça takmam gerekiyor. Şu tarot kartlarının olayını ben çözemedim. Oyunla da bir alakası yok. Sadece eski, yırtılmış, solmuş tarot kartları diyor. Ve üzerinde death, ölüm yazıyor. Voyage nedir bilmiyorum. Şimdi şurayı ayarlayacaktık, doğru. Şu gelecekti. Şimdi bunu ben şöyle çözmüştüm. Nasıl çözmüştüm? Bunu ben şu an hatırlıyorum kombinasyonu ama bu basitti. Oyunun başında bile ilk bu map'te bile çözebileceğiniz bir şeydi. Ha, burada yazıyor. Diyor ki en küçük olan üçgen. Sonra işte dalga S. Üçgen dalga S yap diyor. Şurada zaten bak 1, 2, 3 nokta. Buna ne demiştik biz? Üçgen. Buna dalga demiştik. Buna da S demiştik. Bize bir çeşit coin veriyor. Ha tamam. Coin kısmı orada açılıyor. Şu parça ne o zaman? Buradan bize bir şey verecek o zaman. Ay dur, kaçırdım abi, kaçırdım. Bunu aklımızda tutarak yapmamız lazım. Ben çıkmıyorum. Ha, yan hesaptan mı çıktım? Şunu bir daha sıfırdan dinleyelim.
Tamam. Lan kaçırdım. Ha yok tamam. Bitirmişim zaten. Heh, kolları verdi. Metal kolçaklar. Nice. Şimdi bunu artık yapabiliriz. Şu an böyle rahat oynadığımıza bakmayın ha. Bunları ben böyle az uğraşmadım ne yapacağız ne edeceğiz falan diye. Şimdi bunu döndürdükçe küpte dönüyor. Olay bu. Şimdi bak mesela şu sağ üst ya. Bunun buraya gelmesi için benim mantıken bunu bir kere böyle bir kere daha böyle yaparsam o boş kısım buraya denk gelecek. Buraya değil. Mantıklı olarak. Tamam. Şöyle yapalım. Bak şu an boş olan şu. Tamam mı? Bunu benim buraya denk getirmem lazım. Onun tam zıttını düşünmem. Yani buraya gelmesi gerekiyor. Öyle mi? Yani şöyle yapıp sonra böyle çevirip böyle yaparsam ve bunu iki defa da tam arkaya denk gelecek şekilde ayarlarsam o nasıl aşağıya gitti peki? Ha, tabii. Onun yukarıda kalması için burada olması lazım. Değil mi? Ha oldu tamam. Oldu kardeş. Emre abi ne diyorsun? Evet, Tesseract. Al buz. Adam buz gönderdi. Göndersene bana da ya. Bir poşet buz gönder bana. Kırmızı. Nice.
Evet. Şimdi burada arkadaşlar 3 çeşit mücevher var. Sarı, yeşil, mavi. Bunları şu arka kısımdan çıkarmamız lazım. Bunu nasıl yapıyoruz? Mesela çok kolay. Böyle getirdiğinde mantıken buradan alabiliyorsun. Bu kadar. Çok da efendim beyin yakan bir şey değil. Sadece şu ikisini buradan bir kurtarmamız gerekiyor. Her şeyden önce gereksiz parçaları gönderelim. Yeşili alalım. Kolay yollardan çözmeye çalışıyorum ki arkadaşlar şey yapmayın. Hiçbiriniz zorlanmayın. Hani yapamayan burada ulan bu nasıl dönecek falan diyen olursa böyle yayından izleyip ya da videodan efendim çözebilir. Şimdi bu parça köşelikli olan tek tarafa. Bunları koyuş şeyinin sırasının hiçbir önemi yok. İstediğiniz gibi koyabiliyorsunuz. En sonunda buradan baktığınızda, gözümüzü de açtığımızda burada bir çeşit renkli bir şeyler göreceğiz. Bunu oturtmamız mı gerekiyor bakışla? Belli bir sırası mı varmış lan? Ben buna tek mi atmıştım acaba? Ben buna tek atmışım galiba ve bu mücevherleri koyuş sırası varmış herhalde. Vallahi varmış. Çok ilginç. Tek atmışım lan ben buna. Ben sırası yok diye biliyordum. Şaka gibi. Rastgele koyup doğru kombinasyonu bulmuşum ben. Rastgele koyup. Doğru kombinasyonu neye göre peki biliyoruz ki? Yani neye göre seçiyoruz? Deneme yanılma değildir. Acaba şununla mı alakalı? Bak bunun da olayını çözememiştim ben mesela. Bununla alakalı değil. İlginç. Şöyle maviyle yeşil yer değiştirelim. Ne kadar şanslı bitirmişim ya. Ya da bir bakışla alakalı olabilir mi? Adam diyor ki şu sembolü yap kardeşim diyor da. Şimdi mesela şöyle deneyerek bulabiliriz. Oğlum ben buna nasıl tek atmışım ya? Bak mesela bu bunu oluşturuyor. Tamam mı? Maviyi koyalım karşısına, bakalım ne oluyor.
Bu oldu gibi. Şurası bak. Tamam, mavi ile kırmızı bence okey. Yeşili koysak. Bak yeşil dışarı taştı. Yeşilin yeri o zaman orası değil. Ha şimdi oldu bak. Ben bunu yapmıştım abi az önce. Yapmadım mı ya? Ne oldu? Heh, açıldı iyice artık. Ha, hatırladım. Bir de burada bizim işimiz var bayağı. Açıl susam açıl. Bu kolaydı ama. Şuna ulaşmam gerekiyor. O doğrudan gidiyor muydu? Yok, gitmiyor. Şuna gelmem lazım. Ona gelmek için buna gelmem lazım ve buna gelmem gerekiyor. Ha, bu da oluyormuş bak. Tamam. O zaman dur. Şöyle. Bu değildi değil mi? Diğeriydi. O zaman bu. O ses neydi ya? Tamam. Zor değil. Labirent oyunlarında geriye sararak gitmeniz gerekiyor. Ha, burada zaten varmış ya. Şunu şöyle denk getirecekmişiz. Şuna gelmem gerekiyor. O da buna getiriyor. Ha, evet tamam.
Bug'a mı girdik? Heh. Şu kapak tarafında sembol var. Kapak tarafında yokmuş. Heh, burada. Kapak tarafı mı bu? Yok değil. Kendin buluyorsun o zaman. Alt kısım dönüyordu. Evet. Cehennemin kapıları bizim için açılıyor. Burayı anlamadım mesela. Ne alaka? Yani ne? Ne oluyor? Hani hikayesi yok. Keşke ufak bir hikaye yazılsaydı. Oyun bitti. Hepinizin eline sağlık. 3 saatlik oyun 1,5 saatte bilen bir insan bitirebiliyor. Ha, bazı yerlerde efendim unuttuk. Sonuçta bir kere bitirdim. Yani maksimum bir saate bitirebileceğiniz bir oyun. 5 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Çözemeyen varsa efendim bu videoyu kaynak olarak da kullanabilir. Yeni kanalımızda bu oyunla alakalı 10 dakikalık ortalama diyelim 10-15 dakikalık bir anlatım videosu gelecek. Geldiği zaman muhtemelen yorumlara bir yerlere bırakmışımdır. Amaç bu videoda hem walkthrough tarzında bir şey yapmaktı. Yani çözüm videosu gibi. İkinci ve üçüncü veya dördüncü oyunlar ilerleyen zamanlarda gelecek. Onlar da daha çok kendimiz bulmaya çalışacağız. Ve işte o videolar 3 saat, 4 saat, belki 5 saat olabilir. Onlar yanlış hatırlamıyorsam minimum 5 bölüm, 7 bölüm, 8 bölüm değişiyor. Biz bunu ilk defa oynuyor olsaydık 3 saatte falan bitecekti. Videonun süresi de 3 saat olacaktı. Ama tabii ki diğer oyun serilerini oynayınca da ben onları çok zaman kaybettiğim yerleri keseceğim. Yani mesela video 5 saatlik bir video çıkıyorsa ya da 2 bölüm çıkıyorsa işte bölüm 1 saatse keserek 30 dakika düşüreceğim ki yine bununla aynı olsun, 1,5 saat gibi olsun, o şekilde bitsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Tavsiyeleri açığız efendim. Yorum yaparsanız bakarız, inceleriz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.